Merhabalar değerli izleyenlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bir marketteyim. Buradaki temel gıda ürünlerinin güncel ve indirimli fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Sole markasının ayçiçek yağı var. 5 litre. Bunların fiyatları 149 lira 50 kuruştan 144 lira 50 kuruşa düşmüş. Orkide markasının ayçiçek yağı var. 5 litre. Bunun fiyatı 159 lira 75 kuruş. Bir Yağ markasının ayçiçek yağı var. 5 litre. Bunun fiyatı 169 TL. Turna markasının pamuk yağı var. 5 litre. Bunun fiyatı 165 TL. Sole markasının ayçiçek yağı var. 2 litre. Bunun fiyatı 69 lira 75 kuruş. Abalı markasının ayçiçek yağı var. 2 litre. Bunun fiyatı 67 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa düşmüş. Sole markasının ayçiçek yağı var. 1 litre. Bunun fiyatı 37 lira 50 kuruş. Sırrım markasının Riviera zeytinyağı var. 2 litre. Bunun fiyatı 165 TL. Sırrım markasının sızma zeytinyağı var. 1 litre. Bunun fiyatı 89 lira 50 kuruş. Saban markasının nohutu var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 29 lira 75 kuruş. Saban markasının beyaz nohutu var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 39 lira 50 kuruş. Saban markasının iri kuru fasulyesi var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 39 lira 75 kuruş. Saban markasının kuru fasulyesi var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 34 lira 75 kuruş. Saban markasının yeşil mercimeği var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 26 lira 50 kuruş. Saban markasının yerli kırmızı mercimeği var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 24 lira 50 kuruş. Saban markasının kırmızı mercimeği var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 22 lira 50 kuruş. Saban markasının köftelik bulguru var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 15 lira 50 kuruş. Saban markasının pilavlık bulguru var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 15 lira 50 kuruş. Efsane markasının Yasemin kokulu pirinci var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 29 lira 50 kuruş. Lezzetli Efsane markasının basmati pirinci var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 44 lira 50 kuruş. Efsane markasının ekonomik pirinci var. 1 kilogram. Bunun fiyatı 19 lira 50 kuruş.
Efsane markasının pilavlık yerli pirinci var. 1 kilogram, bunun fiyatı 27 lira 50 kuruş. Efsane markasının baldo pirinci var. 1 kilogram, bunun fiyatı 32 lira 50 kuruş. Efsane markasının ekonomik pirinci var. 2,5 kilogram, bunun fiyatı 52 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Efsane markasının yerli pilavlık pirinci var. 2,5 kilogram, bunun fiyatı 64 lira 50 kuruş. Efsane markasının Osmancık pirinci var. 2,5 kilogram, bunun fiyatı 69 lira 50 kuruş. Efsane markasının baldo pirinci var. 2,5 kilogram, bunun fiyatı 75 lira 50 kuruş. Ekmecik markasının yumurtalı eriştesi var. 500 gram, bunun fiyatı 12 lira 75 kuruş. Cardella markasının tel şehriyesi var. 500 gram, bunun fiyatı 7 lira 25 kuruş. Filiz markasının arpa şehriyesi var. 500 gram, bunun fiyatı 11 lira 75 kuruş. Cardella markasının arpa şehriyesi var. 500 gram, bunun fiyatı 7 lira 25 kuruş. Filiz markasının burgu makarnası var. 500 gram, bir de aynı ürünün bu şekilde ince uzun çeşidi var. Hemen burada da mantı çeşidi var. Ve son olarak da yassı çeşidi var. Bunlar 500 gram oluyor. Bunların fiyatları 11 lira 75 kuruş. Cardella markasının spagetti makarnası var. 500 gram, bir de aynı ürünün bu şekilde fiyonk çeşidi var. Ve son olarak da burgu çeşidi var. Bunlar 500 gram oluyor. Bunların fiyatları 7 lira 25 kuruş. Safi markasının beyaz toz şekeri var. 5 kilogram. Bunun fiyatı 112 TL'den 105 lira 75 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Bor Şeker markasının sade pancar şekeri var. 5 kilogram. Bunun fiyatı 112 TL'den 105 lira 75 kuruşa düşmüş. Tat Küpü markasının kristal toz şekeri var. 5 kilogram. Bunun fiyatı 112 TL'den 105 lira 75 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Bor Şeker markasının sade pancar şekeri var. 2 kilogram. Bunun fiyatı 48 TL'den 47 TL'ye düşmüş. Irmak markasının kristal toz şekeri var. 5 kilogram. Bunun fiyatı 112 TL'den 105 lira 75 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun.
Nar markasının toz şekeri var 2 kilogram. Bunun fiyatı 48 TL'den 47 TL'ye düşmüş. Bilginiz olsun. Safi markasının beyaz toz şekeri var 2 kilogram. Bunun fiyatı 48 TL'den 47 TL'ye düşmüş. Safi markasının küp şekeri var 1 kilogram. 405 adet mevcut. Bunun fiyatı 26 TL'den 24 lira 75 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Bor Şeker markasının küp şekeri var 1 kilogram 405 adet. Bunun fiyatı 26 TL'den 24 lira 75 kuruşa düşmüş. Bal İkizi markasının küp şekeri var 1 kilogram. Bunun fiyatı 26 TL'den 24 lira 75 kuruşa düşmüş. Efsane markasının buğday unu var 2 kilogram. Bunun fiyatı 22 lira 50 kuruş. Efsane markasının buğday unu var 5 kilogram. Bunun fiyatı 53 lira 50 kuruş. Dost markasının yağlı sütü var 1 litre. Bunun fiyatı 18 lira 50 kuruş. Torku markasının yağlı sütü var 1 litre. Bunun fiyatı 20 lira 90 kuruş. Dost markasının yarım yağlı sütü var 1 litre. Bunun fiyatı 17 lira 50 kuruş. Pınar markasının doğal sütü var 1 litre. Bunun fiyatı 22 lira 50 kuruş. Evet, burada da Dost markasının muz aromalı sütü var 200 milim. Bir de aynı ürünün bu şekilde çilek aromalı çeşidi var. Ve son olarak da kakao aromalı çeşidi var. Bunlar 200 milim oluyor. Bunların fiyatları 4 lira 75 kuruş. Dost markasının doğal sütü var 200 milim. Bunun fiyatı 5 lira 50 kuruş. Berk markasının Seylan çayı var 400 gram. Bunun fiyatı 79 lira 50 kuruş. Elzeyna markasının Seylan çayı var 450 gram. Bunun fiyatı 86 lira 95 kuruş. Berk markasının bergamot aromalı siyah çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 27 lira 50 kuruş. Berk markasının filiz çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 26 TL.
Karali markasının filiz çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 74 lira 50 kuruş. Doğuş markasının filiz çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 79 lira 50 kuruş. Efor markasının Platinum siyah çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 57 lira 50 kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 78 lira 50 kuruş. Berk markasının tiryakim siyah çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 49 lira 50 kuruş. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 79 lira 50 kuruş. Çaykur markasının Kamelya siyah çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 76 lira 95 kuruş. Çaykur markasının Rize hediyelik çayı var 500 gram. Bunun fiyatı 56 lira 50 kuruş. Berk markasının siyah harman çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 47 TL. Çaykur markasının Rize turist çayı var 1 kilogram. Bunun fiyatı 79 lira 50 kuruş. Bili Bili markasının 15'li yumurtası var. Büyük boy, bunun fiyatı 37 lira 50 kuruş. Gordo markasının onlu organik yumurtası var. Bunun fiyatı 34 lira 75 kuruş. Abalı Çiftliği markasının 20'li yumurtası var. X large. Bunun fiyatı 53 lira 50 kuruş. Bili Bili markasının orta boy 30'lu yumurtası var. Bunun fiyatı 65 TL. Dost markasının tam yağlı süzme yoğurdu var. 900 gram. Bunun fiyatı 47 lira 50 kuruş. Dost markasının kaymaklı tava yoğurdu var. 1,5 kilogram. Bunun fiyatı 47 lira 50 kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. 500 gram. Bunun fiyatı 13 lira 75 kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. 1,5 kilogram. Bunun fiyatı 35 TL. Dost markasının yarım yağlı yoğurdu var. 2,5 kilogram. Bunun fiyatı 49 lira 50 kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. 3 kilogram. Bunun fiyatı 69 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM temel gıda ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.